Evet değerli arkadaşlar, Muğla Prefabrik İnşaat olarak Milas Avşar Köyü'nde yüz on metrekare bir binamızın daha sonuna geldik. Şöyle bir binamızı gezelim. Evet abim, nasıl oldu?
Buyurun abim.
Gezelim mi bir binayı, sonuna geldik.
Harika. Tabii tabii. Eline sağlık.
Yağmurdu, çamurdu, sıcaktı derken sonuç bu.
Bitirdim.
Evet arkadaşlar, burası yüz on metrekare Avşar Köyü'nde.
Buyurun.
Ee, her zaman çelik kapı. Evet Ömür abi, gezdir ya.
Buyurun abim. Buyurun. Burası mutfağımız. Buyurun. Harika bir mutfağımız var. Eline sağlık.
Burada yirmi metrekare bir mutfağımız var. Görüldüğü gibi mutfak dolaplarımız birinci sınıf M D F'den hazırlanmıştır. Ankastre ocağımızın yeri hazırlandı set olarak. Lavabomuz, çeşmemiz, mutfağımız takıldı.
Kilerimiz var burada.
Evet, kiler koyduk bu binaya.
Yerlerimiz laminat parke.
Yerlerimizde laminat parke uygulaması.
Burası salonumuz. Harika bir salonumuz var.
Gayet rahat. Yavaş yavaş da yerleşmeye başladı müşterimiz. Hayırlısıyla inşallah kullanacaklar. Diğer tarafta yatak odalarımız var.
Sayende ustam, sayende.
Burası da on üç metrekare bir yatak odamız. Burada da dört metrekare bir ebeveyn banyosu yerleştirdik. Burada ise e, müşterek kullanıma hazır banyomuz, tuvaletimiz mevcut. Burada da e, çocuk odası veya yatak odası olarak kullanabileceğimiz bir odamız var. Bu binamız Milas Avşar Köyü'nde Mesut ve Ömür kardeşlerimize ait. Abim nasıl oldu?
Harika ustam, ellerine sağlık. <clears throat> Kısa bir sürede evimize kavuştuk.
Elimizden geleni yaptık. Memnun musunuz Muğla Prefabrik'ten?
Harika, tavsiye ederim.
Eksiklerimiz varsa bize, şikayetlerinizi gene bize, memnuniyetinizi herkese söyleyin.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki ustam.
Bize ulaşım Muğla Prefabrik olarak sıfır beş yüz elli beş yedi yüz kırk yedi on dört altmış altı sıfır iki yüz elli iki alan kodu ile iki yüz on iki elli kırk sekizden ulaşabilirsiniz. Allah en güzel günlerde sağlık, <clears throat> mutluluk, huzur dolu kullanmayı nasip etsin.
Ellerine sağlık. Amin. Sağ ol ustam. Teşekkür ederim.
En kötü günümüz böyle olsun abi.
Ellerine sağlık. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Oldu.